Hepinize merhabalar dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle Xantares'in envanterini, Goat'ın envanterini inceliyoruz ve ekstra dedikodularımızı yapacağız. Hoş geldiniz. Dedikodumuzda Eternal Fire'ın hakkında olacak. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Çayınızı, kahvenizi, artık kolanızı, ne bokunuzu kaptıysanız hoş geldiniz. Videoya başlayalım. Önce biliyorsunuz arkadaşlar, Eternal Fire e, Major R M R B grubunda çok kötü yenilgiler aldı. E, bu konu hakkında aslında konuşacağız bir yerde. E, önce biliyorsunuz Aurora ile maçımız başladı. Eternal Fire Aurora'yı on sekiz bir skorla geçti. Ondan sonra T D Max ile eşleşti. Ve sabahtı bu maçlar. İşe gidip geldiğim için benim için çok kolay oldu. Ben zaten erken kalkıyordum. İşe gittim, maçı açtım, izledim falan yani. üç D Max'i şaşırtıcı bir şekilde Eternal Fire'ı on dokuz on altılık bir skorla geçti. Ondan sonra Sashi ile eşleştik arkadaşlar. Bu yine sabah maçıydı. Sabah kalktık. Sashi ile Eternal Fire'ı izledim. Sashi ile Eternal Fire'ı yendi. Ve ondan sonra da Astralis ve Eternal Fire Bo üç bir karşılaşmada Astralis e, bir sıfır Eternal Fire öne geçmesine rağmen iki birlik bir skorla Eternal Fire'ı R M R B grubuna elemeyi <clears throat> başardı arkadaşlar. E, sonuçlar bu şekilde. Fakat maçları izleyen, benim gibi maçları takip eden bir arkadaşsanız takımın içindeki havayı, e, yani o garip saçma kötü oyunu hepiniz fark etmişsinizdir. Tabii bu oyuncu nezdinde söylemiyorum. Bu olabilecek şeyler. E, yorulabilirler. Yani kafa gidebilir. İlla ki kaç yaşında insanlar İlla ki yoracaklar. İlla ki mental bomba olacak. Olabilir diyorum. Geçiyorum. Zaten bunun konu hakkında biliyorsunuz. Calyx gidiyor, Cart geliyor, Curt geliyor. İşte Vikey'de takım dışı kalacak. Yok Voxy gidiyor, yok Zante gidiyor. Yok Mayer takımı bıraktı. Ya milyon <laughs> tane saçma sapan dedikodu çıktı chat. Biliyorsunuz zaten arkadaşlar, chat ne ya. Ya yayın, yayıncılık yapmanın da zor tarafı işte. Yani milyon tane konu, milyon tane e, şu gidiyor, bu gidiyor dedikodusu çıktı. İnsanlar saçma sapan yorumlar yaptı. Xantares, hatta bir tane arkadaşın tweetini gördüm. Xantares'e, Xantares'e eleştiri yapmış, Xantares engellemiş. Ya kardeşim yanlış anlamayın ama yıllardır bu adam herkesi engelliyor. Eleştiri gördüğünden veya abartı eleştiri gördüğünde engelleyen bir adam zaten Xantares. Bunu bilmeyen yok ki. Yanlış anlamayın ama yani bir takım evet taraftara ihtiyaç duyuyor ama taraftarına muhtaç kalmaz. Veya bir oyuncu da aynı şekilde. Yani siz o şunu şunu anlayamıyorsunuz. Kimse abartı da az da eleştiri kaldırmak zorunda değil. Sen ben eleştiri kaldırırız. Bak ben de az eleştiri kaldırabiliyorum. Orta eleştiri belki bazen kaldırıyorum, bazen kaldırmıyorum. Çok sinirlenirsem, mesela sinirli bir haldeysem ve mental boomsam mesela, tiltsem az eleştiriyi bile gözümde çığ gibi büyüyebiliyor yani. Ona da sövüyorum mesela, anladın mı? Yani insanlar bazen yorulur. Hani bundan dolayı da az eleştiriden dolayı bile insanlar engellenebilir, küfredebilir. Yani Xantares eleştiri kaldırmayan bir adam. Ve buna saygı duymak zorundasınız. Aynı şekilde yok ya kardeşim ne bu götü kalktı eleştiri kaldıramıyor. Ya bunu diyemezsin ki. Zaten kimse eleştiri kaldırmak zorunda değil. Sen eleştiri kaldırabiliyorsan saygı duyar başkası. O eleştiri kaldıramıyorsa sen, sen de, sen de saygı duyacaksın. Bu, bu kadar basit. Uzatmanın anlamı yok, mantığı da yok. Yani insanları anlamıyorum arkadaşlar, <laughs> kusura bakmayın ama yani kimse karakter olarak zaten bire, bire bir değil yani. Sen dediğim gibi herkes farklı. Herkes insanı zaten. O farklı düşünür, bu farklı düşünür. Ki Xantares mental olarak zaten sinirlendi mi gözü hiçbir şey görmeyen bir adam. Bunu yıllardır biliyorsun. <laughs> Ki yayınlarından biliyorsunuz. Hepimiz biliyoruz. Ya C S T R komedisi cidden çok çok. Harbiden çok çok. Ben yorumları görüyorum. Geç, o sabah maçlarını aç, kalktığım zamanki yorumları görüyorum. Ama ben diyorum ben Eternal Fire taraftarı değilim ya. Valla bak. Millet köpek gibi sövüyor. <laughs> Yani sabah kalktım ananızı siktim. Ya kardeşim ne yani? Sabah kalktı. Senin zaten insan olarak görevin bir saatten sonra sabah kalkmak oluyor. Ben işe gidiyorum, sabah kalkıyorum mesela. Yani o, demek mantıklı düşününce arkadaşlar yani şöyle bir şey var. Sabah zaten kalkmam bir yerden sonra görev. Sabah kalktım yok işe git. Yok e, bu maçı izle, izleyemem, bu ma- takımın anasını s- Kardeşim zaten bir yerden sonra görevin oluyor dediğim gibi sabah kalkmak. Ve takımla söveceksen de küfretme, abartı eleştirme, bir sakin ol. Takımın içinde ne oluyor bir bilelim yani, bir ne oluyor ne bitiyor. Yani sonuç olarak takım şu an Macaristan merkezinde ve takımın içinde ne oluyor ne bitiyor bilmiyorsun bir yerde. Değişim yapılacaksa yapılır. Bir şeyler oyun yapısı değişecekse değişir. Koç değişecekse değişir. Cart değişirse değişir. Tamamen takım buna karar verir. Taraftar artık valla T R C S komünitesi çok çok. Harbiden bak Valorant'ın da komüniti çok mesela T R'de. Ama F U T B B L'e sallıyorsa B B L F U T'o sallıyor. Arada birbirlerine <laughs> sallıyorlar. Geçiyor gidiyor, anladın mı? Ama ben C S'de harbiden bunu C S Sangal zamanında hatırlarım. Hani Sangal'ın da bir dönem sövülürdü mesela. Şu an çok böyle abartı görmüyorum. Yani ne bileyim işte Space Soldiers zamanında hatırlarım. Abi Türk takımı başarı kovalıyorsa hani tutup sınız farz sanki bizim Türklere. Harbi diyorum bak. E, gidip öldürürsü, öldüresiye eleştiri yapılıyor. Ben bunu anlamıyorum. Kardeşim tamam bir şeyler değişir. Bir şeyler olur. Ama abartmayın yani. <laughs> Sakin olun bir kardeşim. Hayatınızda ne, bu kadar mı önemli? <laughs> Tamam ben de çok destek. Ben de, ben de Eternal Fire destekçisiyim. Ama yani gidip yok Xantares işte eleştiri kaldırmıyor. Bu koyayım. Yok işte böyle mi olacak, engelledi beni. Yok şöyle yok böyle Eternal Fire böyle yok Calyx öyle. Kardeşim bir sakin olun ya. Bütün oyuncuları eleştiriyorsunuz. Dört dörtlük mü oynuyorsunuz? O zaman gidin sizi tryout'lara alsınlar. B B ne bileyim Eternal Fire'da oynayın. Ya da ne bileyim işte FUT'un yeni C S takımı açılıyor. Gidin orada oynayın.
Ya demek istediğimi anlamışsınızdır zaten. Eleştirebilirsiniz. Buna ben de karşıyım. Ben de eleştiriyorum bazen. Ama doz önemli ve insanların mental boom'u önemli. Xantares'i biliyorsunuz. Zaten bilinen bir şey bu. Ki diyorum insanlar eleştiri kaldırmak zorunda değil. Bunu sadece biz insanlar biz yani bu bir artık meta mı denir? Ne denir? Bu artık bir şey olmuş. Hani NATO kafana NATO mermer olmuş, böyle yazılı bir kuralmış gibi insanlara eleştiri yapabilirim. Yapamazsın. Herkes kaldırmaz. Yani <laughs> tamamen insanların birbirine saygı duyması gereken bir konu bence. Neyse konumuza geçelim. Bu konular olduktan sonra, bu dedikodular olduktan sonra ben çok konuştum bu arada büyük ihtimal. Furkan Güven bir yazı paylaştı Twitter'da. Yazı şu şekilde. Arkadaşlar, tarihin en başarılı C S yılını geçirdiğimiz göz önüne alınmadan oyuncularımız ve takım hakkında üzücü yorumlar görüyorum. Bak dediğim konuya geldik değil mi? Ne demiştim ben? Ne demiştim kanka? Tam olarak bu konuyu dedim. Çok saçma, üzücü, abartı eleştiriler. Bir turnuva faillenmiş olabilir. Büyük takımları açıp incelerseniz Major'a gidemeyen bir sürü takım oluyor. Gördüğünüz gibi haklı da. Tüm kariyerleri boyunca Major sahnesine çıkamamış, A P L finali oynamamış bir sürü efsane dediğimiz oyuncu var. Gene haklı. Biz bunu başardık. Ne olursa olsun çok başarılı bir yıl geçirdik. Ki çok haklı. Harbiden Eternal Fire çok başarılı bir yıl geçirdi. Yani şu an dokuzuncu. Harbiden dokuzuncu ve bir sonraki sene belki de birinciliği göreceğiz. Yani neyi bu kadar abartıyorlar anlamıyorum. Diğer çıkan haber hakkında ise şunu söylemek istiyorum. Biz takım elenir elenmez, hadi onu çıkartalım, bunu atalım gibi şeyler takdir edersiniz ki konuşmuyoruz. Önce üzüntümüzü yaşıyoruz. Şu an benim önceliğimi soruyorsanız onları motive etmeye çalışmak ve oyuncuların takım içinde olan mental sağlığı ile ilgili eksikleri tamamlayıp iki bin beş yılında diğer takımlardan farksız girmek. Mental koç, psikolog, diyetisyen versus bir oyuncu değişikliği gerçekleşecekse bu karar tek başımıza, e, bu diyetisyen versus dediği konu bu arada harbiden çok önemli bence. Mental koçtur, psikologtur, diyetisyendir. Bunlar çok önemli konular. Ee, insanlara beslenme tarzı bile aslında bir yerde beyni ve mentalini etkileyen bir sebeptir. Aynı şekilde e, psikolog çok önemli bir detay. Ki <laughs> Zatti sinirlendiği zaman dediğim gibi gözü hiçbir şey görmeyen bir adam. Ki oyun yapısında da aslında Xantares'in sinirlenme sebebi de bu arada kendidir. O adam o kadar büyük bir oyuncu ki düşündüklerini oyuna yansıtamadığı zaman çok sinir oluyor. Bunu ben de yaşarım. Bunu çoğu oyuncu yaşar. Düşündüğünüz bir şeyi oyuna, o mouse'u aktaramayınca eliniz ayağınız titrer. Xanti de öyle biraz. Ve Xanti'nin normal mental boom'u da zaten o bir turnuva geçirmişsin. Çok kötü bir turnuva geçirmişsin. Kendi vurmuşsun ama yine de düşüncelerini yansıtamamışsın. E biraz da sorunlar olmuş. E, andakiler olmuş. E ister istemez sinirli insanları da engellersin. Zaten yıllardır olan bir şey. Neyse.
Bir oyuncu değişikliği gerçekleşecekse bu kararı tek başımıza istatistiklere göre almıyoruz. Kimi zaman oyuncu mental olarak kalmak istemiyor. Dediğim olay yani Calyx giderse kendi isteğiyle de gidebilir bu arada dediğim gibi. Başka problemler oluyor versus. Şu an gündemimiz bu değil. Henüz çocuklarla bir araya gelip konuşmadık. Birkaç gün herkes dinlensin, sonra bir araya gelir konuşuruz. Ve bir karar olursa da sizinle paylaşırız. O yüzden siz bizlere kızarken takımda şu iyi, şu böyle, şu kötü gibi kıyaslamaları yapmanız bizi üzüyor. Zaten bir değişiklik olacaksa bunun sebepleri ve ne olduğuyla alakalı açıklama yapılır. Şu an bunları konuşmak bizimle ve kariyeri boyunca onlara başarı yapmış, emek vermiş olan Buğra'ya ve genç kardeşimiz Jota'ya haksızlık oluyor denmiş. Ki çok güzel bir açıklama olmuş. Zaten biliyorsunuz Buğra'yla Jota, Buğra out, Jota in muhabbeti vardı. Yani Jota Buğra'nın yerine geçecek muhabbeti dönüyordu. Evet, Jota aim power olarak çok güçlü bir <laughs> kardeşimiz ama Buğra da destek rolünde çok güzel bir aim power iş yapan ve kral yani. Kolamen, bunu da bilmeyen yok. Dediğim gibi takım tamamen e, takımda ne oluyor, ne bitiyor bunları her zaman e, takım sahibi kararı verir veya takımın yönetimi karar verir. Bunları göreceğiz, edeceğiz. Bununla yönetim kararı verdikten sonra e, karar aslında yönetimin kararından sonra bizim tamamen beklememiz gerekecek ve bu yönetim karar verdikten sonra biz eleştirmeye başlayacağız. Ee, ama dediğim gibi eleştirinin fazlası, eleştirinin dozajı her zaman çok önemlidir. Eleştiri dozajını açarsanız affedersiniz ama ananıza da küfür yersiniz, babanıza da. Neyse konumuzu ee, geçelim arkadaşlar. Şimdi Xantares'in envanterini inceleyeceğiz. Bayağı konuştuk değil mi? Ben çok konuşuyorum ya. on bir dakika konuşmuşum düşün. Bir envanter inceleyeceğim ha. Öncelikle arkadaşlar Xantares abimizin, reisimizin, kardeşimizin <laughs> artık bu ikimizin, abimin ve Can abimizin envanteriyle karşınızdayım. Kendisinin on bir dolarlık mini bir envanteri var. Kendisinin dikkat çeken o güzel şeyde P C L Copenhagen iki bin yirmi dört çeyrek finalisti kupa. Bak çok çok güzel değil mi böyle şu düşünsene böyle envanterinde böyle bir koleksiyonu var, çok iyi. E ondan sonra burada bir dikkat çekici grafiti. Adamın grafitiler bile hani kafayı yersin bak bu taç ateş yılanı bak Ulu Şafak var. Grafitiler bile mükemmel bak Kerberos falan. Neyse. Ondan sonra burada bir bıçağımız var arkadaşlar. Avcı bıçağı top. Bu arada arkadaşlar dikkate aldım. Envanterin hepsini inceledim. on bir sayfaya değil hızlı bitti. <laughs> Avcı bıçağı Doppler'ımız var. altı yüz dolarlık bir bıçak. E, fabrikadan yeni çıkmış kendisi ve isim etiketinde de Zamsi Ruby yazıyor. Çok tatlı olmuş bu arada. Ondan sonra burada bir adet e, biliyorsunuz zaten Xantares kendisi M dört A bir S kullanıyor ve Print Stream çok güzel bir tercih. Ve hatta Print Stream'in bence Glu, işte Glow'dur, Deagle, Glock diyorum ya. U S P S'idir, Deagle'dır. Printstream bence en tatlı skin destelerinden biri. Çok tatlı, bembeyaz o, hani nasıl diyeyim size, böyle biraz daha renkli oluşu, böyle o e, adını unuttum. O tarzı oluşu çok hoş. Holo tarzı. Ama onun adını unuttum. Bir şey deniyordu da ona. E, fabrikadan yeni çıkmış yine kendisi altı yüz otuz dört dolarlık çok güzel bir Printstream var kendisi. On numara. Printstream ben de çok hayranıyımdır zaten. Bende de vardır biliyorum. Ulan ya <laughs> artık. Ondan sonra burada bir A W P yaban ateşimiz var arkadaşlar. Kendisi tam tamına yüz on beş dolar. Ve gayet de A W P için güzel kostümlerden biri bu arada. Ondan sonra arkadaşlar burada bu arada e, şimdi buralarda gösteriyorum ama Eternal Fire'ın kendisini <laughs> Zanti Reis, bak Reis ama <laughs> kendisinin bir Antwerp iki bin yirmi iki çıkartması var burada. Burada bir yine Tuğgeneral broşları var. Broşları bu arada bayağı var. Yani broşları toplamış Zanti abi. Neyse ki burada uluma broşu var. altmış beş dolarlık bir adet. Ondan sonraki arkadaşlar burası zaten boş. Bu arada Xantares'in ne kadar oyun oynadığını anlayabiliyorsunuz. Çünkü envanterde hep böyle beleşlerden o haftalık <laughs> verdiği beleşleri görüyorsunuz. Hep o haftalık verdiği beleşler. Bu adamın oyun oynaması ne kadar fazla bunu tahmin edebilirsin bu beleşlerden. Direkt bak, bak adam milyon tane beleş şey düşürmüş. Burada Big'li çıkartmaları var iki bin yirmi R M R. Kendisi Big sevdasından <laughs> vazgeçememiş üstadım. Burada e, savaş görmüşler var. Bu çıkartma çok güzel bu arada. Hele A K kırk yedi Slate'de biliyorsunuz çok güzel gidiyor komboladığınız zaman. Ondan sonra burada bir adet U S P S leş onaylandı var. U S P S dediğim gibi Printstream'i de çok hoş ama e, kırmızı tarz bir envanter düzüyorsanız leş onaylandı mükemmel bir skin. Yani ke-, üzerindeki detaylar olsun, görünüş olsun. Bu arada az aşınmış kendisi dış görünüş olarak. E, sıfır nokta sıfır sekiz isim etiketi de gördüğünüz gibi. Ondan sonra yine burada mücadele jetonumuz var. Kırık diş reis üstad. Üstad kırık diş jetonu. Zaten burada bir, e, arkadaşlar müzik kiti olarak Mort Fastang var. Diamond. Burada, burada bir adet Karambit Doppler'ımız var. Kendisi fabrikadan yeni çıkmış ve isim etiketinde de yazdığı gibi sıfır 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 yedi. Fena bir Doppler, e, bizi karşılıyor. Bence çok tatlı ki Karambit'in en tatlılarından biri bence zaten, e, yani Ruby Doppler'dır abi. Ruby Doppler'dır. Benim çok hoşuma gidiyor. E, tabii insanlara göre değişir. Emerald, Emerald seven de var abi. İşte <clears throat> ya Safir seven de var ama benim şu Ruby daha çok hoşuma gidiyor parlaklık bakımından. Ondan sonra burada bir zaten hepimizin bildiği Xantares'in yıllardır Desert Eagle alevi var arkadaşlar. Kendisi yedi yüz yetmiş altı dolar.
Zamanında çok çıkarmayı istediğim ama asla çıkartamadım skin bu. Fabrikadan yeni çıkmış kendisi sıfır nokta sıfır sıfır altı ve Xantares'in fark ettiğiniz gibi envanterinde isim etiketlerinin e, genelde e, float oranları. Ve şöyle bir şey var. Genelde hep düşük arkadaşlar, fark ettiniz mi? Böyle çok tatlı bir float oranıyla hep almış skinlerini seçmiş. Burada bir adet hizmet madalyamız var. <laughs> Üstad hizmet madalyasında almadan geçmiyor. Burada bir adet Glock Fade'imiz var ki üzerinde de Touch parlak sticker ile beraber. Biliyorsunuz ki Touch parlak sticker'da bayağı pahalı bir sticker. Kendisi altı yüz otuz bir dolarlık bir sticker ve Glock on sekiz solgun üzerine yapıştırılmış. Ben çok beğenmiyorum aslında solgunun üzerine yani taç yapıştırmayı ama tabii ki de varsa da yapıştırırsın çünkü güzel sticker yani, fabrikadan yeni çıkmış yine gördüğünüz gibi. Float aldığımız zaman da kendisi sıfır nokta sıfır üç, e, abartı yine bir float'a sahip değil bu diğerleri gibi. Ondan sonra Xanti'nin A K'de tercihi Ateş Yılanı. Zaten e, ya, turnuvaları izleyen arkadaşlar biliyordur ki Ateş Yılanı tercihi Xantares'in, ki Ateş Yılanı da bence A K'de en iyi kostümlerden biri. Tabii bu fiyata bin iki yüz dolara alınabilecek en iyi A K'lerden biri. Vulcan'da kullanabilirsin. Bloodsport da yine bu tarz tercih meselelerinden biri. Ee, zaten bir üstü arkadaşlar Altın Arabesk. Hatta en iyi A K'lerden biri bence Altın Arabesk. Şu an C S ikide görünüş olarak ama. Ee, kendisi görevde kullanılmış, float olarak da sıfır yirmi yedi kendisi. Yine üzerinde Xanti'nin bir adet yapıştırdığı taç sticker'ıyla beraber kombinlediği bir A K kendisi. Ondan sonra burada bir C Z yetmiş beşe Xiang Liu var. Ondan sonra Auga Sidmead ve Xanti'nin yıllardır <laughs> M dört A dörtte kullandığı Howl'u görüyoruz. Uluma mükemmel bir kostüm bu arada Howl. Ee, kendisi az aşınmış. Floator'unda sıfır on üç ve isim etkili Glory Howl. Çok iyiymiş bu arada bu olay. Ondan sonra bir adet uzman eldivenle kızıl kimonomuz var arkadaşlar. Ee, yine o gördüğünüz gibi envanterin yüzde doksanı arkadaşlar. Hep küçük skinler yani sıfır sıfır üç, sıfır elli üç. Bu adamın ne kadar oyununa kafayı bozduğunu anlayabiliyorsunuz bak şuradan. sıfır on beş. Bu arada kendisi iki bin on sekiz çıkartmalarını da böyle tutuyor. Gördüğünüz gibi. <laughs> Hepsi Face Londra C S G O şampiyonu anısı. Gördüğünüz gibi. Ve ondan sonra da son hakiki Anka broşumuzla üç adet ee, şeyle bitiriyoruz arkadaşlar. Operasyon jetonuyla da bitiriyoruz. Bir de tecrübe jetonu zaten. Kendisinin envanteri mütevazı ve tatlı <laughs> ve Xanti Reis'imiz Tower Unite'de oynuyormuş. Tower Unite çok keyiflidir bu ara. Aşırı sarar yani. Abi adama bak. Baba.
Zant abim kafayı yemiş bak. <laughs> Team Fortress'ta sadece bu var yani. Envanter bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel tatlı bir envanter bence. Hoşuma gitti yani benim. Hoşuna gitmeyen arkadaşlar da olabilir. Ee, varsa bir öneriniz, bir e, şekliniz, bir sorunuz, bir cevabınız, hepsini yorumlarda görmek istiyorum arkadaşlar. Bu tarz içerikler daha fazla gelecek. Gelmesini istediğiniz içerik varsa da yorumlarda belli ederseniz sevinirim. Ben bugün kafanızı çok ağrıttım. Özrümü dilerim. Kendinize dikkat etmenizi görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bay bay.